Bence gündem haline gelmesinin birkaç sebebi var. Bunlardan biri insanlar teknolojiyi anlamış durumda değiller. Hani teknolojinin geldiği noktanın farkında değiliz. Bugün herhangi bir kişinin telefonunda kişinin birçok bilgisini alan başka uygulamalar var. WhatsApp'tan çok daha fazla bilgiye erişim imkanına sağlayan uygulamalar varken biz bunların farkında değiliz. Tıpkı şey gibi yani hani Covid haritası diye uygulama çıktığında herkesin kuruyor olmasıyla ilgili. Biz hani Prodaft'ta yani bizim firmada bu tür operasyonları çok yakından takip edip gözlemliyoruz. Bir günde 150 bin device'a kuruluyor ülkede bu tür uygulamalar. Hani bence en büyük tartışılma sebebi insanların dijitalleşen dünyada artık bazı gerçekleri henüz kabullenmemesi. Bu da çok normal bir geçiş evresindeyiz. Tabii hani ben bu teknolojinin içerisinde yaşayan bir insan olarak tabii ki de farklı bir açıdan bakıyorum. Mesela ben bugün Özge Hanım'ın adına sahte bir Instagram hesabı açabilirim. Facebook hesabı açabilirim. Buradan Özge Hanım'la ilgili ne paylaşmak istersen paylaşabilirim. Özge Hanım'ın kendi kullandığı internette bulduğum fotoğraflarını montajlayıp başka bir şeyler yapabilirim. Tanıdıklarını gidip işte harassment adı verilen şeyleri gerçekleştirip Özge Hanım ne yapabilecek? Ne yapacaksınız? Polise mi gideceksiniz? Yani kime başvuracaksınız? Şimdi ben sizi gerçek hayatta fiziken tehdit etsem alabilecek aksiyonlarınız var. Bizde bir alışkanlık var. Yani devlet olgusunun temelde ortaya çıkma sebebi de bu. Hani 10 tane çiftçi var, diyor ki ya biz 9'umuz üretelim, bir kişi yapmasın, o da mallara dikkat etsin dedi binlerce yıl önce. Biz hala da aynı noktadayız yani. Hani bir takım vergilerimizle devletten bu tür hizmetleri bekliyorsunuz. Ama bu bir alışkanlık. Hani ama dijital dünya böyle değil. Hani gidin başvurun. Emniyette bugün 1 milyon tane adımda açılmış sahte sitenin işte şikayeti var. Ne yapacak emniyet? Yani Facebook'a mı yazacak? Yazıyor zaten de yaz yaz eritemiyor. O yüzden böyle bir şey başınıza geldiğinde hayatınızda gram üzülmeyeceksiniz. Gram bu canınızı sıkmayacak ve devam edeceksiniz hayatınıza. Buna alışacağız. Ya buna şu andaki genç kuşak alışmış durumda bile aslına bakarsanız yani. Hani bizler henüz alışkın değiliz. O yüzden de bir güvenlik kaygımız var. Bu kaygıda işte WhatsApp bizi dinliyor diye bir vesvese başladığı zaman artık mantıklı sorgulanabilir bir çevrenin dışına çıkıp böyle bir çığ etkisi yaratıyor bence günün sonunda. O yüzden zamanla bunları öğreneceğimize inanıyorum.